Sevdiğimiz otogarlar, yani dediğim gibi bu kalabalık olmayan yerlerin otogarları iyi, güzel. Adana güzel mesela. Adana yani niye güzel? Burada yemek imkanımız var. Ucuz. Diğer şehirlere bakaraktan ekonomik.
Çıkış ücretleri pahalı olduğu için üç büyük şehri sevmiyorum. Yani Antalya, İzmir, İstanbul'u sevmiyorum. Bodrum, Mersin uygun fiyatlı, yani bin üç yüz lira fiyat biçen İzmir, Antalya, İstanbul. Hani bir farkı yok. Bilet fiyatları da aynı. Buranın da bilet fiyatı aynı ama otogar farklılık gösteriyor.
En keyif aldığım otogar bize yakın, şehir içine girmeyen otogarlar. Mesela Sivas otogarı çok rahattır. Onun dışında Mersin otogarı çok iyidir. Onun dışında da var. Bursa otogarı da var. Bursa otogarını da beğeniyorum.
Valla şu anda Elazığ otogarı havaalanı gibi çok güzel Elazığ otogarı. Balıkesir güzel. İzmir, İstanbul bunlar hiçbir işe yaramaz yani. Yani otogar demeye bin şahit ister. Adana da iyi değil.
Güzel.
Adana yok. Adana otogarı iyi değil. Hayır. Girişi çıkışı sıkıntılı. Akşam on dakika orada bekliyoruz.
Direkt ışıktan ışıktan sonra ışık var.
He, ışıktan sonra ışık var.
Arka.
Arabalar yol vermiyor. Orada bir polis e, görevli olması lazım. Örneğin altı ile yedi arasında bir tane düdük çalar. Dur geç, dur geç.